Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bir kap bildirimi daha geldi. Bu seferki kap oyuncu kapı değil arkadaşlar, bir sponsorluk anlaşması. İyi bir para olduğunu düşünüyorum. Bir reklam anlaşması var. Tabi bu detayları vereceğim sizlere ve Ertuğrul Doğan'dan da sıcak bir Twitter'dan <laughs> açıklama geldi. Açıklama ne? Tabii ki de bordo mavi kalpler. Bu da bize bir oyuncunun daha resmen bitirildiğinin mesajını verdiğini düşünüyoruz tabii ki de. Bu oyuncu kim? Toni Teglic. Tabii şimdi Toni Teglic anlaştı. Resmen bu iş bitti dedik ama Ertuğrul Doğan o imzalar atılmadan o kalpleri atmıyor. Biraz sonra veyahut da biz videoyu çekerken büyük ihtimal bunun açıklaması gelir kulüp tarafından. Oyuncu bugün İstanbul'a gelecek. Daha sonra Slovenya kampına dahil olacak diye biliyoruz. Şimdi tabii bu detayları elimden geldiğince sizlerle beraber paylaşacağım. Artı yeni transferimiz Gökten Trabzonspor takımımıza antrenmana çıktı. Onun için de hayırlı uğurlu olsun. Dortmund'dan aldığımız genç kardeşimiz. Trabzonspor takımımız özellikle Petkovic transferini bir şarta bağlı arkadaşlar. Bu şartta tabii ki de Maxi Gomez'in ayrılması olacak. Bütün bu detayları elimden geldiğince konuşmak istiyorum. Tabii bana göre güzel bir haber. Çünkü anlaşma 2 milyon euro artı KDV şeklinde ve peşin ödeme yapılacak. 2 milyon euro herhalde bir santrafor transferini karşılayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bir kapı sizlere okumak istiyorum. Şirketimizle Papara Elektronik Para AŞ arasında geniş kapsamlı bir reklam ve sponsorluk anlaşması imzalanmıştır. Yapılan anlaşmaya göre şirketimiz ile Papara Elektronik Para AŞ birlikte finansal ürünler geliştirecektir. Papara Elektronik Para AŞ, Trabzon logolu Papara Kart ihraç etme, A takımımızın giydiği resmi kıyafetlerde görünürlük, stadyum içi ve dışındaki mecralarda marka bulundurma, sosyal medya ve dijital işbirlikleri gibi hakların sahibi olmuştur. Yapılan anlaşma 2023-2024 sezonu kapsamakta olup Papara Elektronik Para AŞ işte bu anlaşma karşılığı şirketimize 2 milyon euro artı KDV şeklinde bir para ödemesi yapacak. İyi bir anlaşma. Bu tarz anlaşmalar inşallah daha da fazla gelir arkadaşlar. Özellikle bu ekonomik sıkıntıda maalesef Koita'nın parası çıkıyor arkadaşlar. Yani bazen insan sinirleniyor. Diyorsun ki yani şu para geliyor, bu parayı bir santrafor harcayalım. Bir işte orta sahada bir 8 numarayı harcayalım diyorsun. Ama işte kulübümüzün de maalesef daha önceden yapmış olduğu hataları telafi etme çabası var bir tarafta. Bir tarafta işte Badri'yi satayım, Denswil'i göndereyim. İşte Mark Bartra'dan kurtuldu gözüyle bakılıyor. İşte Dorukhan hemen feshetmek istedi. Eli sıkıntıda olduğu için kulüp hemen Dorukhan'ın ertesi gün sabahında feshetti. Tabi bunlar da geldi üst üste ve üst üste geldiği için de Trabzonspor takımımız zora düşüyor arkadaşlar. Eskiden yapılan hataları bir taraftan telafi ediyorsun. Bir taraftan oyuncu transferi yapıyorsun. Tabi gelinen noktada da Bana göre transferde istediğimiz gibi gitmiyor. Bana göre genç kalındı. Normalde sezon başı Bjelica geldiği zaman yönetimden her türlü görüşmeyi yaptı. Sözleri almıştı. Yönetimimiz de hani bu kadar sıkıntıya düşeceğini bence öngöremediler. Beklenmedik planlama dışında bazı gelişmeler de oldu tabii ki de. Hani bonservis bekliyorsun, yok. Djaniny'yi satarım diyorsun, gidemiyor. Koita elde kaldı, genelde patladı. Yani böyle oldu ve tabii evdeki hesap çarşıya uymadı gibi bir görüntü var arkadaşlar. Ama Trabzonspor takımımız elinden geldiğince gene transferler yapmaya çalışıyor. Bir taraftan yabancı, bir taraftan gurbetçi, bir taraftan yerli transfer yapıyor. Bir hareketlilik sağladı mı? Sağladı. Gene transferde Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'ın seviyesine çıkamadık. Onların altında kaldık. Sizlerle hemfikirim. Yorumlarınızı elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Kesinlikle sizlerle hemfikirim bu konuda. Hani ama İnşallah baba 2-3 tane oyuncuyla beraber bu işi tamamlarız arkadaşlar. Bu sponsor anlaşmaları onun için çok değerli. 2 milyon euro artı KDV iyi bir para olduğunu düşünüyorum. 60 milyon TL KDV'siyle beraber hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hatalar yapılmaz. İnşallah şimdi fikstür açıklandı. İlk 5 haftayı gördünüz. Hani inşallah sıkıntılı bir sürece girmez. Çünkü hocamızın istediği oyuncular alınıyor ve 4. Sırp oyuncu Petkovic olacak gibi gözüküyor biliyorsunuz. Şimdi Benkovic'i getirdik. Birinci Sırp stoper. İşte Toni Teglic'i getirdik şimdi arkadaşlar. Orsic'i getirdik. Şimdi bir de Petkovic'i getireceğiz. 4 tane Sırp oyuncu olacak. Böylelikle de şimdi yeni bir teknik direktör. Genç oyuncular getiriliyor. Takım içerisinde yeni bir yeniliğe gidiyoruz. Ve yeni bir kadro kuruluyor. Yani şimdi ben size her zaman beni dinliyorsunuz. Bakın 2-3 senedir, 3 sene falan oldu herhalde. Bir hani yorum yapıyorum. Bu döngüden kurtulmamız lazım. Bir takımın bir sistemi olması lazım. Her gelen teknik direktör başkasını isteyecek. Her gelen teknik direktör bir başkasını isteyecek. Yeni bir yapılanma isteyecek. Bu teknik direktör işte üçlü oynayacak, öteki dörtlü oynayacak derken kulüplerin bir sistem olmasını söylüyorum. Altyapıdan oyuncu çıkartmamız lazım. Altyapıya bir para harcadık ama gelinen noktada 5 tane dışarıdan oyuncu aldık arkadaşlar ve bu oyuncularda maliyetleri var bizlere biliyorsunuz. Hani altyapıdan çıkarttığım bir hoca mesela oyuncu mesela Göktan. Bugün antrenmana katıldı kardeşimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Göktan için şunu söylemek istiyorum. 7 milyon TL para vereceksin. Göktan'ı sen altyapıdan çıkartabilseydin 750 TL ve 750 bin lira verecektin arkadaşlar. İmza attığı takdirde. Örneğin 500 bin lira verecektin. Oynayacaktı. Baktın ki iş yaptı. Tak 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 ona bir araba verecektin. Bir işte belli bir miktar para verecektin. Bir peşinat verecektin. Onun ev almasına yardımcı olacaktın. Çünkü o sana bedavaya gelmiş bir oyuncu. Ve oyuncuyu bakıyorsun gelişiyor. İşte Ahmet Can Kaplan sana 10 milyon euroyu kazandırdı. Yusuf Yazıcı sana kazandırdı işte. Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür, bu oyuncuları satarsan Hüseyin Türkmen dahi sana kazandıracak arkadaşlar. Ve bu şekilde doğru planlamalar yapması lazım. Ertuğrul Doğan bir kalp attı. Bu kalp kim gelecek? Hangi transferler açıklanacak? Toni Teglic'in açıklanmasını bekliyoruz. Çünkü bu akşam oyuncu İstanbul'a bekleniyor. Ve Toni Teglic'i Trabzonspor takımımız açıklayacak. Bakın çok iyi bir sol ayağı var. Mükemmel frikik atıyor. Toplara çok iyi vuruyor. Solda oynuyor, sağda oynuyor. Her türlü yedekleyecek bir oyuncu. Ve Ben hani bakın Mehmetcan Aydın sağ beki aldık Schalke'den. Çok umutluyum. Gerçekten çok umutluyum. Bakın arkadaşlar, evet şampiyonu oynatacak oyuncular değil bunlar. Ben de farkındayım. Bazı arkadaşlarımız diyor işte bomba patladı diyoruz abi elimizde patlamasın diyenler var. Arkadaşlar Mehmetcan Aydın iyi bir sağ bek. Bakın A milli takımımıza kadar yükseldi. Öyle kolay işler değil. Schalke'de Bundesliga'da oynamış bu oyuncu. Bakın arkadaşlar, Almanya'da ben çok gurbetçi oyuncuyla oynadım. Genelde gurbetçi oyuncular bizlere göre altyapısını daha iyi alıyor. Oyun görüşü daha iyi oluyor. Oyun bilgisi daha iyi oluyor ki Schalke'de özellikle Kuntz, işte Halil Altın, Hamit Altıntop falan biliyorsunuz Almanya'da oynamışlar. Almanya'da yetişmişler zaten. Oraya hakimler ve oradan izliyorlar, görüyorlar ve milli takımımıza kazandırıyorlar. Sen bu oyuncuyu gidiyorsun Schalke'den alıyorsun. Ve bu oyuncuyu getiriyorsun Türkiye'ye. 21 yaşında bir sağ bek. İyi işler yapar, oynatır. O oyuncunun üzerine gidersen bu oyuncuyu alırsın. 2 sene sonra satarsın belki de. Çok daha iyi bir yere satarsın. Hele ki çifte pasaportu vardır. Çifte vatandaştır. Bu oyuncuların yurt dışına gitmesi daha da kolay oluyor. Bakın Türkiye'de yurt dışına giden oyuncuların geneline baktığınız zaman hep bir gurbetçidir. Hep bir yurt dışında bir patenti vardır. Ve gelinen noktada işte bir Bundesliga tecrübesi var. Sen oyuncuyu getiriyorsun ve belki de Larsen'i çok rahat kesecek bir oyuncu. Bakın kapalı kutu şu anda belki sizler için ama ben oyuncuyu bildiğim için milli takım hocalarından gelen bilgileri de sizlerle paylaşıyorum. Çok yetenekli, sürpriz yapabilecek bir oyuncu takımımızda her türlü oynar dendi. Yıllar önce burada video çektik. Barış Alper Yılmaz için şunu söylemiştim. Trabzonspor takımımız istedi ve menajeri benim arkadaşım da Barış Alper Yılmaz'ın ve Barış Alper için Trabzonspor takımında isim vermeyeceğim. Çok önemli bir isimle görüştüm. Oyuncu alınabilir dedik. Alınacaktı. Son dakika Trabzonspor takımı bonservisini al, onu al, bunu al derken Galatasaray kaptı arkadaşlar. Gene aynı şeyleri söylüyorum ben. Bu oyuncu için de iyi bir oyuncu. Üzerine gidilmesi gereken oyunculardan bir tanesi. Büyük ihtimal kalpleri açıklayalım. Toni Teglic gelecek Trabzonspor takımımıza. Bu akşam İstanbul'da olması bekleniyor. Kampa katılacak daha sonra. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Güzel bir performans sergiler ama Toni Teglic'in sol ayağını çok beğeniyorum. İçeri girip kat etmesi, sağda oynaması, solda oynaması bizim için çok değerli. Bugün çok video çekesim geldi. Bu üçüncü videom arkadaşlar. Kalp geldi, kap geldi. Tabii ki de bunları sizlere sıcağı sıcağına bildirmem gerektiğini düşünüyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince bir video daha yükleyeceğim şimdi kanala. Hızlı bir şekilde çektim, hızlı bir şekilde yükleyeceğim Allah nasip ederse. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir gurbetçi, işte birkaç tane daha genç oyuncu arıyor Trabzonspor takımımız. Tamam bu oyuncuları alalım ama sabah da söyledim. Bakın İsveç'ten Emirhan'ı getirdiğimiz zaman, oyuncu stoperi getirdiğimiz zaman hiçbir şey yapamadık, göremedik. 2-3 idmana çıktı oyuncu. Gitti şimdi İsviçre'nin ikinci takımına imza attı. Bu şekilde transfer yapacaksak yapmayalım. Genç oyuncuyu getirmemizin hiçbir faydası yok. Oyuncuya zararımız var. Başka hiçbir şeyde faydamız yok. Bırakalım abi, adamlar gitsinler istedikleri yerlerde oynasınlar. Ama bu getirdiğimiz oyuncuları muhtemelen kadroda bu sene izleyeceğiz. Gökten olsun, Mehmetcan Aydın olsun. Biz bu oyuncuları izleyeceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunların devamı gelir inşallah. Trabzonspor takımımızın güncel konularını aktardık. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.